Dokuzuncu Bürhan. Gel ey muhakemesiz arkadaş, sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istib'ad ediyorsun. Onun acayip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istib'ad, asıl müşkülat ve hakiki suhbetler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak, bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur. Bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa, o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkülatlı olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye, konserve kutusu, kudret konserveleri olan kavun, karpuz, nar, süt kutusu Hindistan cevizi gibi rahmet hediyelerine işarettir. Eğer onun gizli matbahayı muciznümasından çıkmasaydı, şimdi kırk parayla aldığımız halde yüz liraya alamazdık. Evet, bütün istib'at ve müşkilat, suhbet, helaket, belki muhaliyet onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunla bir merkeze hayat veriliyor. Binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi suhulet peyda eder. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke ayrı ayrı kanunla rapt edilse, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkülatlı olur. Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı bir merkezde bir kanunla bir fabrikada çıksa, kemiyetçe bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır. Eğer her bir neferin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa, alınsa, her bir neferin teçhizatı için bütün ordunun teçhizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır. Aynen bu iki misal gibi bu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hiffet peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete ve sehavete sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkülatlı olacak ki dünya verilse birisi elde edilemez.